Arkadaşlarına merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Bugün havayı güneşli gördük. Ocak ayının ortalarındayız ve hava bir bahar gibi ve dışarı çıktık. Ama Alinda az önce düştü. Bakın gel Alinda göster. Bakın her yeri toz toprak çamur içinde arkadaşlar. Şöyle kolunda da var. Gördüğünüz gibi Alinda düştü. Çünkü dün yağmurluydu ve yerler... Aa, kimse kalmadı burada. Kimse kalmadı. Aa, top geldi. Simirna geldi. Merhaba Simirna, hoş geldin. Simirna bugün tenis oynuyor. Alinda da masa tenisleriyle, raketleriyle oynuyorlar. Evet, sektirme oyunu oynuyorlar arkadaşlar. Simirna rekorun kaç? Söyle bakalım arkadaşlarına. 6 rekor. Alinda senin? 2. 2. <laughs> Hadi bakalım o zaman bir yarışma yapıyorum. Kim daha fazla sektirecek?
1, 2, 3. 3.
3.
2, 2.
Evet canım.
Arkadaşlar şimdi sizler için bir poz öneri. Bir poz yap.
Poz mu? Nasıl yani? Simirna sizler için bir poz önerisi yapacakmış. Bakalım. Yeah. <laughs> Mortal Kombat. <laughs> Harikasın. Hemen fotoğraflayalım. Çıkart. Çekiyorum. Çıkart. Sen de göster. Yes. Şimdi scooter'ımız var burada. Bir scooter turu da atalım haydi. Eyvah. Ama çimlerde gitmiyor değil mi? Bakın arkadaşlar tren geliyor. Bizimkiler böyle peşinde koşmaya bayılıyorlar. Alindacığım çimlerde çok zor sürülmüyor mu? Şöyle geçelim isterseniz. Tren gidiyor. Çuf çuf. Şurada bir çocuk parkımız var. Burası çok güzel bir yer.
Arkadaşlar.
Biz buraya çok geliyoruz. Yes, Elsa. Bir daha atar mısın? Göremedik çünkü. Oley, süper oldu.
Arkadaşlar.
Yes. Yes. Evet, az önce Alinda buraya takılıp düştü. Bakın buradan takıldı ve şu çamurların içine düştü maalesef. Hadi gelin bakalım.
Durdu.
Simirnacığım çimlerde düşebilirsin canım. <laughs> Çok komik düştü. <laughs> Evet, parka gidelim.
Arkadaşlar aslında pis bir parktı.
Evet, belki de dönüşte oraya gideriz değil mi? Şimdi parkımıza giriş yapıyoruz.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Hadi gel bakalım.
Parka girmeyelim, biraz böyle bir tur atalım.
Bakar mısınız şu yolun güzelliği nasıl? Hadi at bakalım.
Arkadaşlar gel kapımdan hadi.
Merhaba.
Oradan kapı.
Kapıdan mı geliyoruz?
Evet.
Tamam hadi geliyorum. Adım atıyorum. Atayım mı?
Atın.
Attım. Parka girdik. <laughs> Şimdi nereye gidelim?
Sizi sallayacağım.
Evet hadi bakalım. Alinda dönen atlara bindi. Simirna da geldi burada. Merhaba Simirna.
Arkadaşlar buradan oraya inebilir miyim?
Hadi gel. Aha, nasıl indin bu kadar çabuk? <laughs> Simirna sihir mi yaptın yoksa?
Arkadaşlar bakın.
Skuterın nasıl gelecek?
Arkadaşlar bakın.
Bakalım hadi beni de bir döndüreceksin mi? Az bir şey. Dur bekle. Dur hadi ama dur deyince duracaksın, söz mü? Oh my god. <laughs> Çok hızlı, çok hızlı. Simirna. <laughs> Alinda yavaş bacağım. Arkadaşlar başım o kadar döndü ki şuraya bakın, şuraya bakın. Çok dönüyorum. Simirna yeter, dur artık. Diyorum evet iniyorum, bir saniye ineceğim. Alinda ineceğim, başım çok döndü. Siz buna nasıl biniyorsunuz bu kadar ya? Ay teşekkür ederim canım kızım. Alinda dur, başım döndü, başım, başım.
Anne bir dur şimdi.
Bu sihirli asa biliyor musun? Hani Adana'da bir kere parkta bulmuştun ya.
Fokus fokus annem kaybolsun.
Ay beni kaybettin.
Seni bir daha getirmeyeceğim.
Beni galiba telefonun içine hapsettin. Lütfen beni geri getir.
Hayır.
Hadi getir.
Hayır. Fokus dabra kadar dabra.
Ah, geldim. <laughs> Telefonun içine hapsettin beni. <laughs> Şimdi neler yapmak istersin? Şimdi ne yapacaksın?
Bunu buraya getireceğim.
Hadi bakalım.
Burada duracak.
Tamam hadi.
Fokus fokus dabra kadar dabra.
Vay canına, sen sihirli asa bulmuşsun gerçekten. O zaman bunu da getirdiğine göre hadi Alinda'ya da bir şeyler yap. Ne yapalım, Alinda'yı buradan kaybedelim mi?
Alina'yı direkt çıkartayım.
Buraya mı çıkaracaksın?
Evet.
Hadi o zaman.
Fokus fokus dabra kadar dabra.
Alinda nerede?
Orada.
Alinda nerede?
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Alinda ablan seni oraya sihirle getirdi.
Şimdi buraya gelecek. Fokus fokus yapın.
Hadi o zaman şimdi oraya getirecekmiş.
Fokus fokus dabra kadar dabra.
<laughs> Vay canına. <laughs> Çok güzel sihir yapıyorlar ya. İnanamıyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu döndüreceğim.
Yok artık o kadar da yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın. Hadi yap bakalım.
Fokus fokus dabra kadar dansın.
Vay canına, Simirna bunu döndürüyor arkadaşlar.
Bakayım.
Sihirli asamızla her şeyi yapabiliriz. Bunu saklayalım.
Durdurayım bunu böyle.
Kaybetmeyelim. Tamam mı? Onu kaybetmeyelim. Şimdi ne yapmak istersiniz? Alinda da kullansın mı bir kere de o seni kaybetsin.
Hayır, hayır, hayır.
Evet hadi.
Hayır.
Simirna şey deneyelim. Acaba bu asa sadece sende mi çalışıyor yoksa Alinda'da da çalışır mı acaba?
Ben de sadece.
Hadi bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Şimdi sihirli asayı sen deniyorsun. Ne yapacaksın?
Sesimi kaldıracağım orada.
Kaydıracak mısın? Bence salıncağa gitsin. Hadi o zaman.
Ben burada dönüyorum. Hokus pokus. Soldan kadar dabla.
Aa, gitti mi? <gasps> Simirna yok. Vay canına. Demek ki asa çalışıyor Alinda. Ne yapmak istiyorsun başka? Evet, başka ne yapma? Bak Simirna orada sal. Hadi onu hemen buraya geri getir. Hokus pokus yap.
Hokus pokus. Dabla kadar dabla.
<laughs> Bu asayı asla kaybetmemeliyiz. Çok güzel bir asa. Şimdi o zaman ben deneyeceğim. Arkadaşlar ne yapayım sizce?
Hayır.
İkisini birden nereye göndereyim biliyor musunuz? Dur, hokus pokus Simirna dursun. Durdu. <laughs> Hokus pokus Alinda dursun. Alina'yı kaybettim. Bakın yok. Şimdi sıra Alinda'da. Bakalım Alinda da kaybolacak mı? Hokus pokus abrakadabra. Oh, Alinda da kayboldu. Oh be, gideyim de birazcık keyif yapayım. Bu kızlar yokken arkadaşlar gidip keyif yapmam gerekiyor. Acaba nereye gönderdim onları? Buradalar mı? Yoklar. Acaba kızlarım nerede? İkisini de kaybettim. İkisi de yok. Bakın hiçbir yerde yoklar. Simirna, Alinda neredesiniz? Evet, Simirna zaten kayıp, asla yok. Simirna nerede acaba? Simirna, Alinda. Onları hemen geri getirmem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi kızlarımı geri getireceğim lütfen. Hokus pokus abrakadabra. Kızlarım gelsin. Alinda geldi. Hoş geldin aşkım. Canım kızım. Ablan nerede? Gittiğin yerde onu gördün mü?
Hayır.
Simirna kayıp yok. Simirna seni kaybettim, bulamıyorum. Bir daha deniyorum. Hokus pokus Simirna gelsin. Gelsin. Bozuldu bu galiba, çalışmıyor. Simirna neredesin kızım? Alinda ablan yok. Alinda ablanı yok ettik.
Anne, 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 Vurup geliyorum.
İyi de nerede peki bu kız? Çabuk onu arayalım. Simirna. Neredesin Simirna seni? Burada mı acaba? Şuralara bakalım. Hiçbir yerde Simirna yok. Simirna neredesin kızım? <gasps> Burada çalılar kıpırdanıyor, çalılar. Ha, Simirna'yı buldum. Simirna'yı buldum. <laughs> Kaçma. Gel buraya çabuk. Simirna. Hokus pokus dur. Dur. Durdurdum seni. Evet, seni şimdi durdurdum. Gel bakalım yaramaz. Seni ben nereye gönderdim? Nereye gitmiştin? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz?
Adana'ya.
Adana'ya mı? Ama Alinda'yı geri getirebildim, seni geri getiremedim.
Adana'ya getirmiştim.
Yok artık. Arkadaşlar bu sihirli asa güzel olduğu kadar tehlikeli de. Neredeyse Simirna'yı geri getiremiyordum ve çok korktum. Ne yapalım, bunu yok etmemiz lazım. Bu hiç kimsenin eline geçmemeli. Hayır. Hayır Simirna, onu gerçekten kullanmamalıyız.
Bakın bakın siz gidin.
Hayır.
Alayım, yere düştü telefon. Evet arkadaşlar, annemleri kaybettim. Onları getireyim mi? Getireyim derseniz abone olun. Getirmeyin derseniz abone olmayı. Ve bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı.